Arkadaşlar demin kameram bozulmuştu. Çok affedersiniz. Maviyi de zorla buldum buldum kapattım. Önce tabletimi arıyor. Herkese diyebilirim. Maviyi de buldum. Aslında anne de vardı arkadaşlar. Ben evimize kelebek konmuştu. Çiçeklerini galiba öldürdüm arkadaşlar. Çiçek yapılıyor böyle. Gerçek değil ama çiçek ölmedi ama gitmiş olabilir. Camımız açık. Balkondayım. Böyle arkadaşlar. Güzel ama hasta. Çok güzel. Deniyor. Bu yine koptu arkadaşlar. Şimdi hemen bunu yapalım. Yalnız mum. Bir tane arkadaşlar mum, kalem. Bu kadar. Böyle bir istediğiniz yapabilirsiniz. Ben kızdan sonrası yapacağım. Buna da hadi bakalım. Vay arkadaşlar. Açtım. Bakın şöyle. Galiba açtım yarısını. Hadi yarısını daha açalım. Birazcık sıkı yapmışlar. Lazım. Ne yapayım ben arkadaşlar? Aslında yok diyorum. Güçlerimi sağlıklarım yok. Yeni okula başladım ben bugün. Ben değilim. 4 yaşındayım. 5 yaşına giriyorum. Kulübece okullar var ya arkadaşlar. Hemen yukarıda. Ona gidiyorum arkadaşlar. Şimdi gideceğim yarın. Yani arkadaşım işte bakın yastık hamuru arkadaşlar. Yastık. <laughs> Şey yaptım. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar yastık haline dönüştüreyim bir şey. Bakın. <laughs> Kediye benzemiş bu da. <laughs> Bir şey benzemedi. Fare de yapsa kedi de.
Kedi gülen yüzlü. <laughs> Ama başka bir şeye dönüştüreceğim. Böyle böyle. Şöyle şöyle. Yaptım, güzel oldu. Bunu da üçgen yaptık tam. <laughs> Allah. Pembe var, sarı var. Pembe, sarı, mavi. Şöyle iyi. Başka halılarla bir daha oynayacağız. Ay şunun bozuldu pembeninki. <laughs> Hemen göz şeyler yapalım. Kızgın saat. Kuş birazcık üzgün, kızgın evet. O yüzden mecbur öyle oturacak. Kızgın olacak. Aslında güzelleştirebiliriz. Bakın. Şöyle yapalım. Nasıl oldu? Güzel oldu. Arkadaşlar ben çok becerikliyim. Böyle yapalım. Hadi bakalım. Ama ben şöyle yapıyorum. Bas diye bastırıyorum. Ölüyor. Kalem tutum. Şimdi benim hamurlar. Şşt. <laughs> Şşt. Bunu benzeyeceksin. Yok kız. Tam kızgın kızgın. Bakıyor şu an. Kuş. Ben bunu da yiyeyim. Gözleri, burnu.